Merhabalar, bugün sizlerle farklı bir çalışma yapmak istiyorum. Her zamanki gibi kumaşımızı kasnağa geçirip bir desen çalışmayacağız. Bugün ayakkabı üzerine nakış yapmak istiyorum. Deseni nasıl çizmeliyim, ayakkabıya deseni nasıl transfer etmeliyim, en uygun yöntem nedir diye denediğim için ben desenimi çizdim. Şimdi bunu ne şekilde yaptığımı size anlatmak istiyorum. Benim ayakkabımın bu kısımlarında dikişler var. Bu arka kısımda kullanılan kumaş daha sert. Burada iğneyi geçiremeyeceğim için nakış işleyemem. Benim için en uygun bölge şu kısım. Öncelikle buranın bir kalıbını çıkarmam lazım. Nereye deseni işleyeceğimi görebilmek için. Aydinger kağıdımı aldım. Bu şekilde desenimi hangi sınırlar içerisinde yapmam gerektiğini çıkartmış oluyorum. Sınırları belirledikten sonra buraya istediğiniz şekilde çiçekleri yerleştirebilirsiniz. Ben şu şekilde bir çizim yaptım. Burada gördüğünüz dikiş olan yerde bir yarım çiçek yerleştirdim. Bunu bir bütün olarak karşı tarafına da yerleştirdim. Yukarıdan aşağıya iki tane dal indirdim. Yine aşağıdan yukarıya bir dal çıkardım. Buraya bir yaprak yerleştirdim. Bu şekilde kafamda ufak bir desen tasarlamış oldum. Daha sonra bunu ayakkabıya nasıl geçirdim? Yaptığım çizime göre yerleştirdim. Bakın burada dikiş vardı. Burada da dikiş vardı. Bu şekilde iğne ile sabitledim. Daha sonra her zaman kullandığımız karbon kağıdı ile çizimi yaptım. Bu şekilde yerleştirdim ve iyice bastırarak deseni çizdim. Altta zaten desen olduğu için ben tekrar çizim yapmıyorum. Bu şekilde yerleştirerek iyice bastırarak desenin ayakkabıya geçmesini sağlayabilirsiniz. Desenimizi hazırlayıp çizimimizi yaptıktan sonra iplerimizi seçebiliriz. Ben uçuk pembe bir ton seçtim ilk çiçeğimi çalışmak için. Bunun bir ton koyusunu belki yanında kullanabilirim. Sarının tonlarını ve maviyi kullanmayı düşünüyorum. İpimi 4 kat olarak aldım. Öncelikle şuradaki yarım çiçekle başlamak istiyorum. Çiçeğin yaprağının üst noktasından iğnemi çıkartıyorum. Yarısından daha aşağı bir mesafeden batıp ayakkabının içinden çekmiş oluyorum. Daha önce çalıştığımız çiçekler gibi, yapraklar gibi bir sağından bir solundan ufak ufak hareketlerle aşağıya doğru ineceğiz. Ben dediğim gibi ipimi 4 kat olarak kullanıyorum.
Çiçeğin ilk yaprağını tamamlamış oldum. Sağında ve solunda birer tane daha var. Bir de bu iki yaprağın arasından görünen bir yeşil yaprak çizmiştim. Aynı şekilde bu yeşil yaprağı da çalışacağım. Çiçeklerin ortasına sıklıkla yaptığımız gibi burada da tohum tekniğini kullanabiliriz. İğnemi çıkartıyorum. İki kere düğüm atıp tekrar aynı noktadan batarak içeriden çekiyorum. Her zamanki gibi şöyle iki parmağımla sıkıştırıp düzgün bir tohum oluşturmuş oluyorum. Benim çalıştığım desende iki tane dal var, yukarıdan aşağıya inen, bir tane de aşağıdan yukarı uzanan dal var. Şimdi onlara çalışacağım. Birinin ucunda minik tohumlar atacağım. Birinde yaprak yapacağım. Belki birinde de zincir tekniğini deneyebiliriz. Bu kenardan ipimi çıkarttım. Kasnağa takılmış nispeten daha yumuşak bir kumaş olsaydı hatırlıyorsunuz bu şekilde ilerliyorduk. Ama bunda ben şimdi zorlanacağım. O yüzden önce içeriye doğru iğnemi batırıyorum. Daha sonra bu şekilde tekrar yukarı çıkartıyorum iğnemi. Yine kısa bir mesafe ileri gidip iğnemi batıracağım. İpimi tamamen çekmeden ilkinin bitiş noktasından iğnemi tekrar çıkartacağım. Ve bu şekilde çekeceğim. Zaten şuraya kadar uzanacak kısa bir dal yapacağım.
Kısa bir dal çalışmış olduk. Şimdi bunun sağında ve solunda minik minik zincir tekniğiyle yapraklar yapabiliriz. Dalın uç noktasından öncelikle ipimi çıkaracağım. Zincir tekniğiyle yaprağımızı yapmak için iğnemi aynı noktadan batıp yapacağım zincirin uzunluğu kadar bir mesafeden çıkartacağım. Ama kumaşım sert olduğu için bunda zorlanıyorum. Aynı noktadan iğnemi batıyorum ayakkabımın içine doğru. Ve bu şekilde zincirin uzunluğu kadar bir mesafe ileriden tekrar çıkartıp ipimi çekiyorum. Böylece ufak bir zincir oluşturmuş oldum. Her zaman gibi üst noktasından batarak sabitliyorum. Şimdi bu dalımızın sağında ve solunda birkaç tane bu şekilde yaprak çalışabiliriz. Aynı noktadan, ipin olduğu noktadan batıyorum. Ayakkabının içinden çekiyorum ve tekrar kısa bir mesafe ileriden iğnemi çıkartarak ipimi çekiyorum. Yine ufak kısa bir dal çalıştık. Şimdi minik yapraklar yapacağım. Yaprağın uç noktası olacağını düşündüğüm yerden ipimi çıkartıyorum. Ama oldukça ufak, belki 3-4 batışla tamamlayabileceğimiz bir yaprak olacak. Bir sağından bir solundan aşağıya doğru batacağım. Bu şekilde ufak bir yaprak oluşturacağım. Bu şekilde sadece 5 harekette tamamladığım küçük bir yaprak oldu. Şöyle kısacık bir dal yapalım. Ve yaprağımızı bu dalın ucunda çalışalım.
Burada da bir dalımız var. Onu da çalışalım. Ben bu dalın sağından ve solundan minik dallar çıkartacağım ve onların ucuna birer tane tohum atacağım. Tohumları yapmayı sonraya bırakıyorum. Çünkü önce buradaki çiçeği çalışacağım. Burada sarının bir tonuyla yapacağım çiçeği. Bunu tamamladıktan sonra tohumlar için renge karar vereceğim. Burada örümcek gül çalışmayı düşünüyorum. Ben sarı renk ip seçtim ve çiçeğin orta noktasına ipimi çıkarttım. Burada küçük bir düğme yardımıyla bir çember çizebilirsiniz. Bu çemberi 5 eşit parçaya ayıracağız.
Çemberi 5 parçaya ayırdıktan sonra ipimizi orta noktadan çıkartıp bir çubuğu atlayıp bir sonraki çubuğun altından geçiriyoruz iğnemizi. Tekrar bir sonrakini atlayıp diğerinin altından geçiriyoruz. Bu şekilde birini atlayıp bir sonrakinin altından geçirerek çemberi tamamlayana kadar saracağız. Bu şekilde çemberi tamamladığımızda çiçeğimiz tamamlanmış oluyor. İğnemizi ayakkabının iç tarafına çekerek bitirebiliriz. Şimdi birkaç noktada zincir tekniğiyle çiçek yapmak istiyorum. Örneğin şurada başlayabiliriz. Burada yarım olarak yapacağım. Ayakkabının tabanına yakın bir noktadan ipimi çıkartıyorum. Aynı noktadan batıp kısa bir mesafe ileriden çıkarmamız gerekiyor ama kumaş çok sert olduğu için bunu yapamayacağım. Yine ayakkabının içine doğru iğnemi geçiriyorum. Zincirin uzunluğu kadar bir mesafe ileriden tekrar iğnemi çıkartacağım. Ve bu ipin içinden geçirmiş olarak şu şekilde çekeceğim. Ve bu şekilde çekerek küçük bir zincir oluşturacağım. Üst noktasından batarak sabitleyeceğim. Şimdi bunun sağında ve solunda birkaç tane daha yaparak burada küçük bir çiçek oluşturmuş olacağız. Burada yaptığımız dalın ucunda da tohumlar kullanacaktık. Ben bunun için mavi renk seçtim. Her zamanki gibi ipimizi çıkarıp iğnenin etrafında iki kere dolayıp arkadan ipimizi çekiyoruz. Ve şu şekilde iki parmağımızla sıkıştırarak düzgün tohumlar yapıyoruz.
Geriye ne kaldı diye baktığımda zincir tekniğiyle yaptığım çiçeklerin ortasına tohum atmam gerekiyor. Bunun dışında deseni istediğiniz kadar zenginleştirebilirsiniz. Kendinize göre tabii ki değiştirebilirsiniz. Başta da dediğim gibi hepimizin ayakkabısı aynı değil. Benim desen çalışabileceğim kısım burası. Ama siz daha geniş bir alanda da çalışabilirsiniz. Zincir tekniğiyle yapılan çiçekleri arttırabilirsiniz. Tohumlar atabilirsiniz. Dallar ve yapraklarla zenginleştirebilirsiniz. Bundan sonra yapmamız gereken de ayakkabının diğer tekini de nakışımızı işleyip giyip gezmeye çıkmak olacak.
Ben birkaç tane daha zincir tekniğiyle çiçek ekledim. Bu çiçeklerin ortasına sarı renkte tohumlar yaptım. Bir iki ufak yaprak, birkaç tane de tohum tekniğiyle ilaveler yaptım. Böylece desenimi tamamlamış oldum. Ayakkabının diğer tekinde de aynı deseni çalışabiliriz veya farklı renkler kullanabiliriz ya da tamamen farklı bir desen de çalışabiliriz. Ben çok güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum ve keyifle kullanacağım bu ayakkabıyı. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Tekrar görüşmek üzere.